Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eneyto İle Satrancın 16. bölümüyle karşınızdayım ve bugün daha şimdi oynadığım çok güzel bir maçı sizlere göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir tane harika hamlem var, iki tane ünlemli hamlem var. Maçtaki doğruluk oranları da 78.6'ya 68.1. Rakibim de aslında gerçekten iyi oynadı. Konum gerçekten çok zorlayıcıydı ama çok güzel bir çıkışa ulaştık. En sonda güzel bir maç oldu. O yüzden şimdi hemen size göstermek istedim. Bu arada Elo'lar neden düşük derseniz kurşun oyundu bu. O yüzden Elo daha düşük normaldekine göre. Şimdi hemen E4, E5, at F3, at C6, fil C4, İtalyan açılışı klasik. D6 geldi rakibimden. Burada rok atmak en iyi hamleymiş ama C3 ile D4'ü oynamak istedim. Ve burada F6 geldi rakibimden. F6 yanlışlık ve daha maçın başından bize artı 1.5 veriyor. Gerçekten iyi yani. D4 en iyi hamle. Çünkü D4 oynamama izin vermiş oldu. Baktığımız zaman. Fil G4 sonrasında D5 oynadım burada. D5'ten sonra at C E7'ye gitti. Fil E2 ile atı geri tuttum. At G6. G6 piyonla oynasa daha iyiymiş. At G6 ile piyonun önünü kapatmış oldu. Rok attım. Burada H4 daha iyi bir hamleymiş. Fil D7 yanlışlık. Fili geri dönmesini istiyor oyun. Ve burada H3 ile birlikte bir karar vermeye zorladım rakibi. Burada farklı seçenekleri var. Atı alabilir. Geri gidebilir. Yani geri derken vezire doğru mesela E6'ya falan ki gidemiyormuş. Gidip fili kaybedebilir. Ya da H5'e gidebilir. Burada rakibim fil H5 oynamayı tercih etti. Alması daha iyiymiş bu konumda. Piyonla kovalamadım. Ve Chess.com diyor ki şahın önündeki piyonla fili kovala. Yani 2 dakikalık bir maçta böyle bir risk almak istemedim. At E1 ile birlikte filleri değişmek istedim. Filler değişildi ve at F4 burada hatalı bir hamle. Fil alır F4 ve E alır F4'ten sonra vezir F3 geldim. Burada piyonu geri almak istiyorum ama at EC2 daha, at C2 düzeltiyorum, daha iyi bir hamleymiş. G5 geldi rakibimden, piyonu tuttu. Burada G3 oynadım. G3 ile birlikte burada bu piyonlar değişilseydi eğer şahımın önü yine kapalı kalacağı için o kadar büyük bir sıkıntı olmayacaktı benim için ama pozisyon tekrardan berabereye döndü şu anda.
G alır F4, şah çekmem daha iyi bir hamleymiş. G alır F4 ve sonrasında at D3 geldim. Burada hala şah çekiliyor. Chess.com Chess.com konuşalım. Vezir G7 şah rakibimden ve şah H1 ile burada şahımı güvenli bir konuma aldım. Burada 20 saniye, 21 saniye düşündüm. Şah H1 mi, şah H2 mi? Ve şah H1'e karar verdim. Daha güvenli geldi bana şah H2'den. Ama şah H2 daha iyi bir hamleymiş. Gerçi baktığın zaman hamleler arasında neredeyse hiçbir fark yok. Burada uzun rok atması gerekiyormuş rakibimin. Kaleyi oyuna sokması lazım. Fil G5 geldi rakibim. İki piyonu birden tutuyor şu anda. O fil ama tam olarak ne yaptığı anlaşılmıyor. Vezirin önüne koydu. Burada kale G1 en iyi hamle ama at alır F4 yapmayı tercih ettim. Ve burada uzun rok geldi rakibimden. Atı komple bıraktı. Yani piyon aldım orada. Atı alabilir. Almadı. Ve burada at E6 çatalını, ünlemli hamlesini uyumuş oldu uzun roktan sonra. Uzun süre uzun rok atmadı rakibim. Atması gereken yerde. Ve uzun rok atmadı uzun süre. Şimdi attı ve kale, vezir, fil çatalı yemiş oldu. Vezir burada G6'ya gitti ki D7 daha iyi bir hamleymiş. At alır D8, şah alır D8'den sonra burada kale G1 geldim ve fili vezire bağlamış oldum. Pardon, veziri file bağlamış olmadım aslında ama fil giderse vezir düşecek gibi. At E7 en iyi hamle rakibimden. Ve burada at D2 çift ünlemli hamlesi geliyor. Burada at D2 oynamam. Hop. At D2 oynamam 12 saniye sürdü. 2 dakikalık oyun için fazla, tamam ama burada tamamen düşündüğüm şey atı ve öbür kaleyi de sağ tarafa getirmek. Rakibimin bütün taşlarının olduğu yere atım ve kalemin de gelmesi, böylece kolay bir savunma yapıp oradan karşı atağa çıkmak hedefim. At D2 çift ünlem. Oynarken hiç çift ünlem olabileceğini düşünmemiştim bu hamlenin. Neyse, ondan sonra kale F8 geldi. Rakibim vezir H6 daha iyi bir hamle. Çünkü fili kurtarmış oluyor. Vezir H6 vezir filin arkasında olduğu zaman burada oynamamışım. Ama H4 çok büyük bir tehdit. Fili kaybediyorsunuz orada.
Ki en iyi hamle bile değilmiş. At B3 en iyi hamleymiş. At C4 geldim burada. Atı buradan gelebilirim. Ya da ilerleyen zamanlarda at A5 oynanabilir. At E3 oynanabilir. İkisi de bir seçenek. Şimdi H6 geldi rakibim. Ve H6 da o kadar iyi bir hamle değil. Çünkü artık sonunda H4 oynadım ama H4 en iyi hamle bile değil. Fil kazanıyoruz burada ama yani E5'ten sonra ortası bayağı parçalanıyor ama E5'ten sonra F alır E5 vezire bir atak var. Yani hiç 45 saniyem varken girmek isteyeceğim bir konum değil. F5 geldi rakibim. H alır G5, H alır G5 ve E alır F5. Burada biraz ben sonunda ortayı parçalamak istedim. Buradaki amacım E alır F5, kale alır F5 ve sonrasında vezir G3 ki aynısı oldu. Bu konuma geldik. Şu an artı 3.59 diyor konuma. Ve bu arada bu piyon tamamen boşta şu anda. Rakibim aldı. At D5, at alır D5 düzeltiyorum. Ve at E3 burada. Atları değişmek istiyorum. Eğer atı almazsanız kale boşta. Kale G2 daha iyi bir hamleymiş. F2 piyonunu tuttuğu için ama ya da vezirin H5'ten veya H6'dan H7'den şahlarını engellemek için kale kapatılabilir sonradan. Ki aynı şekilde vezir H5 şah geldi. Vezir H7 şah daha iyi bir hamleymiş. Ve burada ünlemli vezir H2 hamlesine oynadım. Vezirleri değişmek istiyorum burada. Ki vezirler değişildikten sonra ciddi bir avantajım var şu anda. Ve burada rakibim oyunu bitiren hatasını yaptı. Vezirleri değişmedi ve üstüne at F4 oynadı. At F4'ten sonra bu hamle tam olarak ne istiyor ondan bile emin değilim. İlk önce vezir F3 şah çekmesi gerekiyor kesinlikle. Ama yapmadı rakibim nedense ve at F4 oynadı ve at F4'ten sonra vezir alır H5, at alır H5 ve at alır F5'ten sonra şu an iki kale geridesiniz. İki kale geridesiniz ve tam iki kale geride olacaksınız çünkü bu piyonu da tutamıyorsunuz. Şu an bir piyon önde, iki kale geridesiniz ama bu piyonu da tutamıyorsunuz. Ve bu F piyonu benim için bir geçer.
Yani rakibim burada iyice batırdı. Bitti burada oyun. Şah D7 geldi. Kale G5'ten sonra terk geldi. Ki kale A E1 en iyi hamleymiş. Çünkü piyonu almamın bir acelesi yok. Ama 20 saniye var. Kale A E1'den sonra şuradan şahlar güzel olabiliyor o atın korumasından dolayı. Ve şahın buraya gelmesini engellemiş oluyorsunuz. Kale A E1 ile birlikte gerçekten güzel hamleymiş. Ama görmedim. Oyun devam edebilirdi diyor oyun. At F4 ile devam edebilirmiş. Kale G7 şah, şah E6, at D4 şah, şah D5, B3, at D3, kale G5 falanla devam edebilirmiş. Artı 7.54 diyor. Bu konum için şu anda yani gerçekten şu konumdan sonra zaten rakibim için bir tek şey için oynanabilirdi. Benden 17 saniye fazlası var. Ama 17 saniye fazlanız olsa bile iki kale gerideyken oynamak gerçekten zor ve rakibim oynamamayı tercih etti. Ama oynanabilir miydi? Oynanabilirdi. Belki sürem biterdi. Yani şu an bir tek süre avantajı var rakibimin. Onu kullanabilirdi aslında. Deneyebilirdi ama burada terk etmiş oldu. Gözden geçir deyip maçtaki puanlarımızı da bakalım. Bana bu maç için 750 puan vermiş. Rakibime de 500 puan vermiş. Açılışta 76.1, oyun ortasında da 78.3 doğruluk oranım varken rakibimin açılışta 71.8, oyun ortasında da 64.1 ortalaması var ve doğruluk oranı da benim için 78.6. Söylediğim gibi videonun başında çok ilginç bir çift ünlemli hamle olmuş oldu benim için ki bu ay gerçekten harika olarak devam ediyor. 3 tane çift ünlemli oyunum oldu bu ay. Hepsini sizlerle paylaşamadım. Çünkü başka güzel maçlar da vardı. O maçlarımdan daha iyi maçlar ama ilerleyen zamanlarda da onları Eneyto ile Satranc'ın öbür videolarında görürsünüz diye düşünüyorum. Çünkü onlar da güzel maçlardı bence diyorum. Ve böylece bu haftalıkta Eneyto ile Satranc'ın sonuna gelmiş oluyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.